Denklik bağıntısı. Şimdi bağıntıları tanımladıktan sonra bazı özellikleri sağlayan bağıntılara değişik isimler verildiğini görmüştük. Örneğin işte alfa A üzerinde bir bağıntı olsun. Bir alfa bağıntısını alalım. Neydi? İşte her x eleman A için kısaca bir hatırlatma yapmak istiyorum. X, x sıralı ikilisi alfada ise alfa yansıyan demiştik. X, Y eleman alfa için Y, X de eleman alfa ise bu durumda alfaya simetrik demiştik. Eğer X, Y eleman alfa ve Y ile başlayıp herhangi bir elemanla biten başka bir elemanda eleman alfa iken şu y'leri sildiğimi düşünüp bir an için X, Z eleman alfa ise alfa geçişken veya geçişmeli, X, Y eleman alfa iken Y, X eleman değil alfa ise alfaya ters simetrik demiştik. Şimdi peki denklik bağıntısı ne? Şimdi arkadaşlar bu bağıntı, bu özellikler içerisinden bazılarını sağlayanlara işte denklik bağıntısı, yine daha sonraki videolarımızda ileride göreceğiz. Bazı 2-3 tanesini sağlayanlara işte sıralama bağıntısı, kısmi sıralama bağıntısı, tam sıralama bağıntısı gibi değişik değişik isimler verilmiş. Sadece şunu sağlıyorsa yansıyan, sadece bunu sağlıyorsa simetrik, bu ikisini sağlıyorsa başka bir isim gibi. Peki denklik bağıntısı ne? Denklik bağıntısı dediğim yansıyan, simetrik ve geçişken olan bağıntılara denklik bağıntısı deniyor. Yazalım. Yansıyan, yani yansıma özelliğini sağlayacak, simetrik ve geçişken olan bağıntılara denklik bağıntısı denir. Şimdi denklik bağıntısının önemli olmasının bir nedeni de arkadaşlar bu denklik bağıntısı vasıtasıyla siz denklik sınıfı tanımlayacaksınız.
Yine örneklerin içerisinde vereceğim. Denklik bağıntısı olacak elimde. Sonra elemanların, bu kümedeki elemanların bu denklik bağıntısına göre denklik sınıfları olacak ki oldukça önemli bir yer işgal eder cebirde. Gelelim örneklere. Şöyle önce temel örneklerden başlayalım. A kümesi 1, 2, 3, 4 elemanlarından oluşsun. İki tane bağıntı. İşte beta 1 bağıntısı, beta 2 bağıntısı. Bakalım bunlar hangileri denklik bağıntısı, hangisi denklik bağıntısı, hangisi değildir? Ne demiştik? Yansıma, simetri ve geçişme özelliklerine bakacağım. Bunlara arkadaşlar isterseniz bu sırayla bakarsınız. İsterseniz herhangi bir tanesinin mesela olmadığını görürsünüz. Dolayısıyla direkt denklik bağıntısı değildir dersiniz. Biz şimdilik ilk örnek için sırayla bakalım. Yansıma var mı? Yani A kümesi 1, 2, 3, 4 olduğu için 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4 var mı? 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4 var. O zaman yansıma özelliği birincisinde var. Simetri var mı? Simetri için bu yansıyan olanlara bakmaya gerek yok. Çünkü 4 ile 4'ü yerde değiştirirsen yine 4,4. Dolayısıyla yansıyanlar haricindekilere bakacağız. 1, 3 var. 3, 1 var mı? Tersi var. Benzer şekilde 3, 1 varken 1, 3 var mı? Yerlerini değiştirdim. Var. O zaman simetrik. Peki geçişme? Geçişme için de şu yansıyan olanlara bakmanıza gerek yok arkadaşlar. Yani mesela 3, 3, 3 ile bitmiş. Burada 3, 1. Yani 3 ile başlamış. Aradan 3'ü silersen yine 3, 1 kalır. Dolayısıyla bu yansıyanları bir an etkisiz eleman gibi düşünebilirsiniz. Geçişmede bu yansıyanları kontrol etmenize de gerek yok. Neyi kontrol edeceğiz? Mesela 1, 3, 3 ile bitmiş. 3 ile başlayan başka bütün elemanlara bakacağım ama yansıyana gerek yok. Neden gerek yok? Bir an yapalım bakın. 1, 3, 3, 3. Aradaki 3'ü silin. 1, 3. Zaten kendisine geri döner. Onun için onun haricindekilere bakacağız. 1, 3. 3 ile başlayan burada başka bir eleman var. Aradan 3'leri sildiğimi düşünüyorum. 1, 1. 1, 1 beta 1 de mi? Evet. O zaman geçişme özelliği de var. Başka bakacağım var mı bu şekilde? Yok. O zaman yansıyan simetrik ve geçişken olduğu için beta 1 bağıntısı bir denklik bağıntısıdır diyorum. Mesela buna bakalım. Şimdi istiyorsanız önce simetriye bakalım bunda. Mesela yansıyan olanların haricinde 1, 2 burada, 2, 1 var mı? Evet. 2, 3 burada, 3, 2 var mı? Yok. O zaman şöyle diyeceğim bakın. 2, 3 bunu sınavlarda da bu şekilde söyleyebilirsiniz. Yazılı sınavlarınızda, vize falan sınavlarınızda da böyle söyleyebilirsiniz. Şunu kontrol etmenize gerek yok şu ikisini. Herhangi biri sağlanmıyorsa olay biter. Ne diyeceğim? 2, 3 eleman beta 2 olup 3,2 eleman değil beta 2 olduğundan beta 2 simetrik değildir. İstediği kadar yansıyan ve geçişken olsun. Değildir. O halde beta 2 denklik bağıntısı olamaz.
Denklik bağıntısı olamaz, değildir. Peki simetrik yansıyan mıydı? 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4. Evet, yansıyan. Simetrik değil çünkü 1, 2 var, 2, 1 var, tamam. 3, 1 var mesela, 1, 3 var mı? Yok. Ama bir tane söylediğin zaman sana yeter zaten. İstiyorsan 2, 3 değil 3, 1 yazardım buraya. Peki geçişme var mı? Bakalım 1, 2, 2 ile başlayan mesela bu eleman var. Şöyle yapalım. Bu 1, 2. 2 ile başlayan bu aradan 2'leri sil 1, 3. 1, 3 var mı burada? Yok. Ha, onu da söyleyebilirdin o zaman. Bak ekstra diyorum. Söylemek zorunda değilsin. Bazı arkadaşlar diyelim direkt geçişmeyi kontrol etti. Ne diyecek? 1,2 eleman beta 2 ve 2 ile başlayan başka bir tane mesela 2,3 eleman beta 2. Fakat aradan ikileri sildiğimi düşün 1,3. 1,3 eleman değil beta 2. O halde beta 2 geçişken de değil. Geçişken değilse denklik bağıntısı derdin olayı bitirdin. Simetriye bakmana gerek yok. Devam edelim örneklere. Bölünebilme bağıntısı oldukça önemli bir bağıntıdır arkadaşlar. Rakamları kümesine A dedik. Bir beta bağıntısı tanımladık. 3 böler x eksi y. Bakın şu böler anlamında 3 bölü değil. Yani x eksi y eşittir 3k da yazmış olsaydı burada aynı şeydi. Bazı kaynaklarda böyle görebilirsiniz veya sizlere ödev olarak falan verilmiştir. Bu şekilde yazılmış olabilir. Bu ne demek? 3x eksi y 3'ün katı, yani 3 böler x eksi y demek. Bir denklik bağıntısı. Yansımaya bakalım. Yansıma için x virgül x. X virgül x eleman beta mı? X virgül x'in beta'da olması demek, bakın x virgül x y yerine x yaz. 3 böler x eksi y mi? 3 böler x eksi x mi? Y yerine x geldi çünkü. Evet. Yani 3 böler 0 mı? Dikkat edin, 3 0'ı böler. Sıfırdan farklı bütün reel sayılar 0'ı böler. Ne diyelim? Şöyle diyelim. İstiyorsanız şuradan gidelim. X eksi x eşittir 0. O da eşittir 3k. Bakın 0 3'ün katıdır. Neden? 3 çarpı 0'dır çünkü. Olduğundan 3 böler x eksi x'tir. O halde beta ne diyeceğim? Yansıyandır. Simetrik mi? Yani x, y buradayken y, x de burada mı? Bakalım. Simetri.
X, Y burada iken diyorum ya, bakın arkadaşlar ne yaptığımızı iyi anlayın. X, Y eleman beta olsun diyorum o zaman. Acaba sorun ne? Y, X eleman beta mı? Şimdi yorumlayalım. X, Y eleman beta ne demek? 3 böler x eksi y demek. Dikkat et. 3 x eksi y'yi bölerse y eksi x'i de böler. O zaman y virgül x de beta'da demektir. Görelim ama. X, Y eleman beta madem var elimde ise bu ne demektir? 3 böler x eksi y demektir. Yani diğer bir deyişle x eksi y eşittir 3k demektir. X eksi y 3k iken y eksi x de eksi 3k'dır. O halde bakın eksiyi şuraya atarsam 3 çarpı eksi k gibi düşünün. Yine y eksi x 3 çarpı bir tam sayı olduğu için o halde 3 böler y eksi x diyebilirim. O halde ne demiş olacağım? Beta simetriktir. Bakın neyi kabul edip neyi ispatlamamız gerektiğini iyi anlayın arkadaşlar. Cebirin yapılamamasının nedenlerinden birisi de bu. Elimde ne var? Ben ne göstermek istiyorum? Bu. Bu soruları sorun. Bunları açık açık yazın arkadaşlar. Simetri de var. Tamam. Yansıma var. Geçişmeye bakalım. Geçişme. Ne diyelim? O zaman bakın x, y eleman beta ve y ile başlayıp herhangi bir elemanla biten olsun. Neyi göstermem lazım? Y'leri sildiğimi düşün. X, Z eleman beta mı? Soru bu. X, Z'nin beta'da olması ne demek? 3, X eksi Z'yi böler mi demek? Böldüğünü şimdi göreceğiz arkadaşlar. Neden? Çünkü X, Y eleman beta demek ne demektir? 3 böler X eksi Y demektir. Şuradan Y, Z eleman beta ne demek? 3 böler Y eksi Z demektir. Yani bunları açık yazarsam X eksi Y eşittir 3K, Y eksi Z eşittir 3K ama 3'ün katı aynı K olmak zorunda değil. Onun için 3M diyelim. Şimdi bunları taraf tarafa toplarsam Y'ler gider. X eksi Z eşittir 3 parantezinde K artı M. Yani sonuç olarak K artı M de bir tam sayı olacağına göre o zaman X eksi Z de 3'ün katı demektir. Bu ne demek? 3 böler X eksi Z. 3 böler X eksi Z. O halde X, Z de eleman beta'da demektir. Yani o halde beta ne olmuş oldu? Geçişken olmuş oldu. Dolayısıyla ne demiş olacağım? Beta bir denklik bağıntısıdır.
Devam edelim. Z'de tanımlı bir bağıntı vermiş. X gamma Y bağıntısı öyle ki veya ancak ve ancak x küp artı y x artı y kübe eşit. Bu bağıntı için birin denklik sınıfını soruyor. Şimdi bize birin denklik sınıfını sorduğuna göre o zaman bu bağıntı nedir? Bir denklik bağıntısıdır diyebilirim rahatlıkla. O halde gelin direkt birin denklik sınıfını bulalım. Şimdi bakın başta da söylemiştik. Denklik sınıfları için denklik bağıntıları oldukça önemlidir. Birin denklik sınıfı isterseniz küme şeklinde yazarsınız. İsterseniz de işte şu şekil yapabilirsiniz mesela. Önce bir kümeyle yapalım. Sonra diğer şekilde gösteririz. X eleman Z'lerden oluşacak. Öyle ki X bu bağıntıya göre 1'e denk olacak. Bakın 1'in denklik sınıfı ya da 1 de X'e denk olacak. Fark eder mi? Fark etmez çünkü denklik bağıntısı simetrikti. X 1'e denkse 1 de X'e denktir. Onun için tutup başka kaynaklarda 1x görürseniz kafanız karışmasın yani. Aynı şeydir. Bu da eşittir. Devam edelim. Şimdi bunun tanımını yazalım o zaman. Yine x eleman z'lerden oluşuyor. Bakın denklik sınıfı şurası aslında. Buradaki özelliklere göre indirgeyeceğim. Hangi tam sayılar? Onu belirleyeceğim. X gamma bağıntısıyla 1'e bağlı ne demek? Veya denk ne demek? X küp artı 1, çünkü y yerine 1 gelmiş, eşittir. X artı 1'in kübü demek. Şimdi bu denklemi çözersem birler gider. X eleman z öyle ki x küp eşittir x. Yine bu denklemi çözersem x eleman z öyle ki istiyorsanız bu tarafa alıp x parantezine alırsınız. X kare eksi 1 eşittir 0. Zaten açık artık artı eksi 1 ve 0. Bu da neye eşit olmuş olacak? X eleman z öyle ki x 0 olabilir veya 1 olabilir veya eksi 1 olabilir. Bu da neye eşittir? Eksi 1, 0 ve 1 olmuş olacak. Demek ki bu bağıntıya göre bakın. Bu bağıntıya göre 1'in denklik sınıfı ne olmuş olacak? Bu olmuş olacak. Diğer türlü yazacak olsanız dışarıda yazdığınız zaman x denktir 1 ancak ve ancak ne olacak? X küp artı 1 eşittir 1 x artı 1'in kübü. İşte ancak ve ancak deyip devam edersin. X küp eşit x ancak ve ancak x parantezinde, yani bu tarafa aldığını düşün. X kare eksi 1 eşit 0. Buradan devam edelim. Ancak ve ancak işte x eşit 0 veya x eşit 1 veya x eşit eksi 1. Yine denklik sınıfı için ne yazmış olacağım? 1'in denklik sınıfı.
0, 1, eksi 1. 0, 1, eksi 1. Şu da var. Siz 1'in denklik sınıfını buldunuz bu. 0'ın denklik sınıfında bulmuş olsan benzer şekilde yine buna benzer bir küme bulmuş olacaksın. Böylece bu videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmezseniz ve kanalımızı çevrenize önerirseniz mutlu oluruz. Çözmemizi istediğiniz sorular, anlatmamızı istediğiniz konular varsa mesaj kısmından veya maille bana ulaştırabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.